Güreşe dairden herkese iyi akşamlar. Yine yepyeni bir programda huzurlarınızdayız. Tabii birbirinden önemli başarılar minderde güreşlerimiz tarafından Türk güreşi adına altın, altın harflerle yazılmaya devam ediliyor. Zira son kalifikasyon kapısı Finlandiya, Londra'ya da 80 günü yakın bir zaman kaldı. Stüdyomuzda Çin'den başarıyla dönen sıcağı sıcağına Mehmet Akif Birim var. Tabii orada gelen başarılar var ama Mehmet Akif Birim bir ayağı İstanbul'da, bir ayağı kalifikasyonlarda ve onunla beraber başarılar da gelmeye başladı. Şu an stüdyoda iki tane değerimiz var. Greco-Romen teknik patronu Mehmet Akif Birim. Diğer taraftan da Avrupa ve Dünya şampiyonu Rıza Kayaalp. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgili hocam gerçekten başarılı bir sezon yaşıyoruz. İnşallah bunu olimpiyatlarda taçlandıracağız ama şöyle Çin öncesine gidecek olursak Bulgaristan ve Çin öncesi önemli açıklamalarda bulundunuz ve mantalite dahilinde hedeflerinizde yavaş yavaş vurmaya başladınız. Önce bu gelişimi bir değerlendirirseniz çok sevineceğim. Sofya ve Çin'i.
Şimdi ben ilk önce şunu ifade edeyim. Biz daha önceden 3 aşamalı bir plan ve proje çizmiştik. Bu neydi? Birinci projemiz Avrupa Şampiyonası'ydı. Avrupa Şampiyonası'nda genelde genç bir takımla katıldık ve istediğimiz hedefe ulaştık. O yüzden arkadaşlarımızı kutluyoruz. Bunun haricinde ikinci bizim en büyük projemiz tabii ki kalifikasyonlarda 7 sikletin 7'sine de katılmaktı. Bununla ilgili de geçen sene yapılan Dünya Şampiyonası'na 4 siklette zaten hak elde etmiştik. 3 sikletimiz eksiklik vardı. Bunu ilk aşaması Bulgaristan ve Çin'di. Tabii biz Bulgaristan'ın biraz daha çetin geçeceğini biliyorduk. O yüzden genel anlamda daha çok Çin'e yöneldik. Çalışmamızı Çin'deki yapılacak kalifikasyona göre yönlendirdik. Ve orada da kardeşlerimize güvendik, inandık. Onlar da bize inandı ve iki tane Siklette de yine kalifikasyonu açtık. Şu anda 6 siklette garanti elde ettik. Fakat biz orada 7'de 7 yapabilirdik. Bir kardeşimiz bir hata yaptı. Ama inanıyorum ki inşallah 3. ayağı Finlandiya'da son kalifikasyon turnuvasında da yine onu da alacağız. İnşallah 7'de 7 hedefimiz. Hedefimiz doğru şekilde devam ediyor. Tabii en büyük 3. hedefimiz ise her zaman ifade ettiğim gibi en önemli projemiz olimpiyatlara gitmek değil. Önemli olan orada başarılı olmak. Onunla ilgili de çok güzel, çok bilinçli ve ne yaptığını bilen emin adımlarla hem federasyon olarak hem biz olarak hem teknik heyet olarak hem sporcu kardeşlerimiz olarak çok iyi bir şekilde kilitlendik. Birlik ve beraberliğimiz çok iyi bir şekilde devam ediyor. Motivemiz iyi. Ve doğru adımlarla doğru hedeflere ve bilinçli olarak ve bilgi dahilinde gidiyoruz, inanıyoruz. Başarılı her zaman güreş olmuştur ve olmaya da devam edecektir.
Evet. Evet sevgili hocam. Tabii hemen Rıza'ya dönmek istiyorum. Rıza gerçekten çok genç yaşta önemli başarılara imza atarken bu bir ekip çalışması. Gerek teknik kadro, gerek ailenin desteği, gerek kulüpte başta Sayın Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek olmak üzere herkesin sende çok büyük emeği var ama sen artık Türkiye'nin Rıza Kayaalp'i oldun. Dün akşam muhteşem bir ambiyans vardı ve yine Spor Yazarları Derneği güzel bir ödül verdi. Bunun öncesinde ödüllere de doymayan bir Rıza Kayaalp var. Peki sence Avrupa Şampiyonası'ndan sonra gelinen bu süreç neler yaşadın dolu dolu, bir de sponsorluk tazelemesi vardı, yenilemesi var. Hepsini Tek Rumeli TV Güreşe Dair'den aktardık ama neler yaşadın bu süreç içerisinde?
Evet, tabii Avrupa Şampiyonası'ndan son dünya şampiyonu olarak gitmiştim. Ve Avrupa Şampiyonası'nda gerekenleri yaparak yine altın madalyayı aldım. Ve Avrupa Şampiyonası'ndan sonra da tabii son Avrupa ve dünya şampiyonu olarak tabii birçok ödüle layık görüldük ve birçok organizasyonlara katıldık. Gerçekten bu bizi hatırlanmaları, bizi böyle ödüllenmeleri bizleri sevindiriyor. Çünkü bildiğiniz gibi amatör sporlar her zaman geri planda kalıyor genelde. Şampiyonluklar 1-2 gün içinde haber oluyor, bitiyor gidiyor. Ondan sonra kimsenin şeyi duymuyor ama böyle şampiyonadan haftalar sonra, aylar sonra böyle ödüllendirilmek, tekrar hatırlanmak bizleri sevindiriyor. Ve inşallah da bunlar devam eder. Tabii bu sene olimpiyatlar var. 4 senede bir yapılan büyük bir organizasyon. Dünya sporcuları için, sporcuların hayali olan bir şampiyonluk, bir organizasyon. Orada madalya almak. Tabii oraya giderken de sponsorlar tarafından desteklenmek de güzel bir şey. Tabii ondan önce fazla bir amatör sporlar olarak gerçi bizim fazla sponsor desteğimiz yok ama bu da bu olimpiyatların bir etkisi olarak tabii BP ile, Herbalife'la, PG ile böyle birkaç sponsorlarımız oldu ve onların destekleriyle de olimpiyatlar hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Tabii burada en büyük destek tabii Güreş Federasyonu Başkanımız, tabii kulüp başkanımız Melih Gökçek, Ondan sonra da milli takım antrenörlerimizin desteğiyle, onların çalışmasıyla, emeğiyle inşallah olimpiyat hazırlıklarımıza devam ediyoruz. Şu an önümüzde bir Dünya Kupası var. Mayıs'ın 20'sinde yapılacak, Moskova'da yapılacak Dünya Kupası'na katılacağız. O benim için son bir yarışma olacak. Ya da ondan sonra bir turnuvaya daha katılmak isterim duruma göre.
Evet. Evet.
Ondan sonra da sadece hedefimiz olimpiyatlar olacak ve oraya en iyi şekilde hazırlanıp orada ülkemizi en iyi şekilde temsil etmek istiyoruz. Ben ve takım halinde iyi başarılar elde edeceğimize inanıyorum inşallah.
Evet, inşallah. Tabii sevgili hocam, siz sporcularınızı asla yalnız bırakmıyorsunuz. Şimdi Mehmet Akif Pirim öyle bir model ki biz bunu çok samimi ve yürekten arzu ediyoruz ve tüm branşlara da örnek gösteriyoruz. Aslında bizim yüreğimizde şu an buradasınız diye böyle bir düşüncemiz yok. Bir halüsinasyon da yapmıyoruz. Ama teknik adamlara, siklet antrenörlerine değer veren bir teknik adam olarak çok güveniyorsunuz. Bu özgüven veriyorsunuz meslektaşlarınıza ve yarının teknik adamlarını hazırlıyorsunuz. Bu da başarıyı gösteriyor. Bir de bunun yanı sıra podyumda dün yine Spor Yazarları Derneği'nin gerçekten yılın enleri 2011'in teşvik ödülleri vardı. Siz Rıza'yı orada da yalnız bırakmadınız. Güreş ve diğer branşlar bir arada bulundu. Burada Genel Başkan Esat Yılmaer'i de kutluyoruz TSYD adına.
Tabii.
Peki dün akşama gidecek olursak güreşin değerlerinin Selçuk gibi, Selçuk Çelik gibi, Nazmi Avluca gibi, Rıza gibi, Cenk gibi, sonra gelen diğer tabii Taha, diğer branşlardaki güreşlerimiz gibi, Serhat gibi, işte Fatih Çakıroğlu gibi bu yıldızların desteklenmesi. Dün akşam nasıl bir gurur gecesiydi? Birazcık güreş adına bunu değerlendirir misiniz? Siz de orada yalnız bırakmadınız sporcunuzu.
Şimdi ilk önce tabii Türkiye Spor Yazarlar Derneği'ne teşekkür ediyoruz. Şimdi tarih süreçte şöyle bir şey var. Her zaman bir marifet bir şey ödüllendirilen iltifata tabidir. Şimdi marifet iltifata tabi olduğu için bu arkadaşlarımız zaten hünerlerini, becerilerini ülkemizi en iyi şekilde temsil ediyorlar ve etmeye devam edecekler. Şimdi bunlara tabii insan olarak hatırlanmak, efendimiz onarı olmak bu insanın doğal sürecinde, doğal yaşamında olan bir şey, bir beklentidir. Bu yüzden bunlar çok anlamlı gecelerdir, çok anlamlı organizasyonlardır. Bunlar da tabii bulunmak, burada olmak, hatırlanmak hem sporcu, hem antrenör, hem idareci, herkesin tabii bir hayalidir. Bunlar çok güzel şeylerdir. Bu yüzden ben tabii güreş adına da yine teşekkür ediyoruz. Ama şunu da samimiyetimle söyleyeyim. Şu anda Türkiye'deki amatör sporlarda zaten en başarılı spor dalı ve en başarılı madalya en fazla topladığımız spor dalı da zaten güreş. Bugün 37 olimpiyat altın madalyasının 28 olması lazım. 28'ini güreş kazanmış. 28 altın madalya kazanmış bir federasyon var karşınızda.
Dile kolay. Cumhuriyet tarihi. Evet.
Şimdi böyle başarılı bir federasyonu tabii hem hükümet olarak Hem spor teşkilatı olarak, hem federasyon olarak ve hem milletimiz olarak bu sefer güreşle ilgili beklentiler çok. Çünkü background'unuz, yani geçmişiniz çok başarılarla dolu ve halk sizden çok yine başarı bekliyor. Şimdi böyle bir yük ve biz buna şey deriz, ateşten gömlek yani. Şimdi sporcularımızın çok ağır bir yükü var. Ha, ben gönülden şunu isterim. Bu sadece güreşin olmaması lazım başarılar. Şu anda ülkemizin çoğu çok genç bir nüfusa sahibiz.
Evet.
Korkunç bir genç potansiyelimiz var. Niçin sadece güreş olsun? Niçin güreş olsun? Diğer branşlarda da başarılı olan, yani yeni yeni bakıyoruz işte voleybolda kızlarımız başarılı oluyor işte baskette. Ama tabii bunun istikrarlı olması lazım.
Satrançta, yüzmede, tekva mücadele sporlarında.
Satrançta, yüzmede bunlar da olması lazım. Sadece bütün yük güreşte olmaması lazım. Yani olimpiyat geliyor, hadi güreş. İşte hadi ne yapacaksın, yapmayacaksın. Şimdi bize sağ olsun böyle basında arkadaşlarımız var sizin gibi çok değerli. Onlar devamlı arıyor işte ne yapacağız, şu yapacağız, bu yapacağız. Yani şimdi o kadar bir ağır yük oluyor ki ya diyorsun ki yani ya bizden başka da insanlar var. Yani onlara da biraz böyle yani şey yapıyor çünkü beklenti çok.
Onları da biraz değil mi? Fazla ilgi de biraz şey yapıyor değil mi sevgili hocam?
Haklılar, ben onları şey anlamında demiyorum.
Evet.
Yani beklenti fazla. Bu da hem bize hem efendim mesela sporculara hem federasyona çok ağır bir yük bindiriyor.
Bir sorumluluk getiriyor.
Yani bir çok büyük sorumluluk bindiriyor.
Evet.
Yani bu sorumlulukta yaşamak ve efendim mesela bu süreci götürmek gerçekten zor.
Bir baskı oluşturuyor değil mi?
Tabii oluşturuyor. Yani
Hocam illa yani böyle olumlu olumsuz eleştiriler değil de iyi niyetli beklentilerin de çokluğu bir baskı oluşturuyor değil mi sevgili hocam?
tabii tabii. Tabii yani ben onların hiçbirinin art niyetli olduğuna inanmıyorum zaten. İyi niyet ama şimdi fazla iyi niyet olsa da ya bu sefer diyorsunuz ki ya eyvah ya muhakkak başarılı olmam lazım.
Ya mutlu edemezsem ya başı.
Yani ama inşallah ümit ediyorum şu anda spor teşkilatı bilhassa hükümetimiz spora çok iyi yaklaşıyor.
Evet.
Çok doğru adımlar atıyor. Bugün baktığımız vakit artık Başbakanımızın talimatıyla olimpiyatlara talip bir ülkeyiz.
Evet.
Şimdi artık bunu hem spor teşkilatı olarak bu bir tabii hem teşkilat olarak hem federasyon olarak hem millet olarak bir kere olimpizm ruhunu
Aşılıyor.
aşılamak lazım.
Evet.
Yani bu çok önemli bir şey. Yani genç tabii çok önemli yani.
İnanan bir başbakanımızın olması spora.
Bu bizim için bir şans. Yani spor için Sayın Başbakanımız, ben her zaman derim tabii öbür konular bizim bizle ilgili değil ama genel anlamda spor için büyük bir şans.
Evet.
Çok büyük bir şans.
Peki sevgili hocam, bu gerçekten işin o tarafı aslında işin tamamı, totali açısından çok önemli tarafı.
Yani bunu değerlendirmemiz lazım. Çok önemli.
Fakat ben tekrar bu kalifikasyonlar süresi içerisinde tabii bunu Avrupa Şampiyonası'nda dünya şampiyonlarının da Avrupa Şampiyonası katıldığını gördük, devlerini.
Tabii.
Herkesin farklı bir beklentisi var. Ama siz öyle bir strateji belirlediniz ki hemen hemen Sofya, yani özellikle Çin ve Finlandiya, bir de Dünya Kupası var.
Tabii.
Bu cephelere göre sikletlerinizi toplantılarınızda, siklet antrenörünüzde yaptığınız toplantılarda stratejilerinizi belirlediniz.
Evet. Tabii.
Yavaş yavaş da artık 6'da 6 var, 7'yi bekliyoruz inşallah. Sayın Yakup Topuz serbestte de o da güzel şeyler yapıyor ve Jale Yeşilırmak
Hedefimiz o.
Tabii.
Dünya, yani tarihimizde ilk defa bayanlarda Londra'ya gidiyoruz. Öyle değil mi sevgili Kaya?
Evet. Tabii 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 tabii.
Peki efendim, özellikle yapılan bu müsabakalar sonrasında Londra öncesi rakiplerinizle objektif bir gözle incelerken bizi zorlayacak ülkeler, yani Rusya, İran, Gürcistan, işte Azerbaycan, Azeri güreşte son zamanlarda zaten bir yerli markada orada gururumuz bizi temsil ediyor.
Tabii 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 tabii.
Bu analizleriniz bizi zorlayacak, mukayese ettiğiniz sporcu profilleri nasıl?
Şimdi tabii şu var. Bir masanın bu yüzü bir öteki yüzü. Tabii şimdi genelde bizi halkımız sadece minder yaparken orada yarışırken görüyor. Ama bunun arka planı çok daha farklı. Yani burada siz sadece bu bir basın olarak sadece bura görüntü anlama, bunun arkası çok daha bir büyük ve ciddi bir çalışma istiyor.
Evet.
Şimdi biz şöyle bakıyoruz olaya. Şimdi dünyada güçlü devletler zaten belli. İstisna haricinde işte kimdir? İşte İran'dır, Rusya'dır, işte Azerbaycan'dır. Şimdi Azerbaycan düşünebiliyor musunuz? Azerbaycan hükümeti bizzat şey olarak, firma olarak filanın sponsorluğunu yapıyor. Yani güreşe bakış açısına bakın. Şu anda Azerbaycan'da İlham Aliyev'in başlatmış olduğu bir proje var. Her evden bir güreşçi sloganıyla çıkmışlar. Her evden bir güreşçi.
Müthiş bir slogan.
Düşünebiliyor musunuz?
Biz bile ezberledik onu yani.
Yani böyle bir şey. <laughs> Yani bunu artık yani dünyada bütün yani bir ufak sporla ilişkisi olan herkes biliyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Her evden bir güreşçi. Yani yaklaşıma bakın. Yani bu kadar büyük büyük bir ilgi var. Ben şunu ifade edeyim. Bugün İran'a gidin. İran'a gidin. Biz İran'a adım attığımız vakit bizim yedi ceddimizi tanıyorlar. Yani ilgiye bakın. Şimdi bakıyorsunuz bize, efendime söyleyeyim, Türkiye'de istenen o anlamda maalesef geri plandayız. Halbuki kimin sporu? Bizim sporumuz. Bizim daha sahip çıkmamız lazım.
Evet.
Yani güreşin bir milli spor olması lazım. Milli bir projeler olması lazım. Yani ülkenin milli bir politikası olması lazım. Bu olmadığı müddetçe sadece kendi kendimizi avutuyoruz. Ama bugün bak ben ifade edeyim. Bugün Avrupa'da Spor Akademisi'nde bir çalışma oldu, yayınlandı. Okul öncesi